Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Kuruluş Osman yüz doksan birinci bölüm ikinci fragmanı üzerinden çok dikkat çeken detayları analiz edeceğiz. Fragmanda gösterilen sahneler oldukça ilgi çekici ve bizlere sadece aksiyon dolu anlar vaat etmekle kalmıyor, aynı zamanda duygusal bağları güçlendiren, entrikaları artıran ve izleyiciyi ters köşe yapacak gelişmelere de kapı aralıyor. Gelin sahne sahne bu fragmanı birlikte analiz edelim ve gelecek bölümde bizleri nelerin beklediğini konuşalım. Turgut Bey ve Osman Bey'in buluşması, gücün birleşimi, fragmanın belki de en beklenen sahnesi sonunda gerçekleşti. Turgut Bey ile Osman Bey yüz yüze geldi. Evet, izleyicilerin uzun zamandır sabırsızlıkla beklediği bu an nihayet yaşanıyor. Fragmanda net bir şekilde görüyoruz ki Osman Bey, Turgut Bey'i görür görmez tanıyor ve aralarındaki bağ bir an bile kopmamış gibi sıcak. Bu sahne izleyicilerin kalbini sevinçle dolduracak türden. Turgut Bey'in dönüşü sadece nostaljik bir sahne değil, aynı zamanda Osman Bey için büyük bir stratejik kazanım. Çünkü Turgut Bey yıllardır savaş meydanlarında edindiği tecrübeyle, liderlik becerisiyle ve sadakatiyle Osman'ın yanında çok büyük bir güç olacak. Özellikle yaklaşan savaşlarda Turgut Bey'in katkısı kritik olacak. Onun cesareti, hızlı karar verme yeteneği ve savaş stratejilerine olan hakimiyeti Osman Bey'in düşmanları üzerinde baskı kurmasını kolaylaştıracak. Kısacası bu birleşme düşmanlara karşı kurulan büyük bir ittifakın simgesi niteliğinde. Moğollara karşı büyük savaş iki cepheli saldırı stratejisi fragmanda ikinci olarak dikkat çeken en önemli detaylardan biri ise Osman Bey'in Moğollara karşı başlatacağı büyük savaş. Artık tehdit kapıya dayandı ve Osman Bey bu tehdidi savuşturmak için akıl dolu bir saldırı planı geliştirmiş durumda. Fragmanda açıkça görülüyor ki bu savaş sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda aklın ve stratejinin de savaşı olacak. Osman Bey düşmanı tek cepheden karşılamak yerine iki cepheli bir saldırı planlıyor. Bu strateji sayesinde Moğollar hem önlerinden hem de arkalarından kuşatılacak. Şamil Alp ve Turgut Bey fragmanda düşman hattına ani bir baskın düzenlerken görülüyor. Bu ikiliye özel görev verilmiş gibi duruyor. Çünkü saldırıları yalnızca düşmanı şaşırtmakla kalmayacak, aynı zamanda düşman saflarında panik ve moral çöküşüne yol açacak. Fragmandan anladığımız kadarıyla diğer karakterler bu sahnede savaşta aktif olarak görünmüyor. Bunun başlıca sebebi Osman Bey'in çok büyük ve güçlü bir düşmana karşı özenle planlanmış bir taktik uyguluyor olması.
Belli ki Osman Bey saldırıyı farklı zamanlara ve yönlere bölerek düşmanı şaşırtmak ve zayıf anlarında vurmak istiyor. Bu da bizlere Osman'ın liderliğinin sadece cesarete değil akla da dayandığını gösteriyor. Turgut Bey'in savaş becerileri Moğollar için felaketin habercisi. Turgut Bey'in sadece dönüşü değil, aynı zamanda savaş meydanındaki etkisi de fragmanda fazlasıyla öne çıkarılıyor. Korkusuzca düşmana saldırması ve ön saflarda yer alması Moğollar için büyük bir tehdit oluşturuyor. Fragman Turgut Bey'in savaş becerilerini detaylıca gösteriyor ve bu da izleyicilere onun karakter gücünü yeniden hatırlatıyor. Osman Bey'in iki cepheli saldırı stratejisi dahilinde Turgut Bey'in savaşta üstleneceği rol, düşmanın en zayıf anında en kuvvetli darbeyi indirmek olacak. Düşmanlar bir yandan Şamil Alp tarafından baskı altına alınırken diğer yandan Turgut Bey'in hücumu onların direncini tamamen kıracak. Bu taktik sadece zafer değil, düşmanın moral üstünlüğünü kaybetmesine de sebep olacak. Yeni karakter Koca Bey'in oğlu sahneye çıkıyor. Fragmanda ilk kez gördüğümüz yeni bir karakter de dikkat çekiyor, Koca Bey'in oğlu. İzleyiciler olarak bu karakteri ilk kez tanıyoruz ancak Osman Bey'in yanında yer alması onun önemini açıkça gösteriyor. Artık sadece Koca Bey değil, onun kardeşi ve oğlu da Osman Bey'in safında yer alıyor. Bu, devletin iç dayanışmasının güçlendiğini ve birliğin arttığını gösteriyor. Koca Bey'in ailesi, özellikle obada sahip oldukları saygınlık ve itibar sayesinde Osman Bey'in otoritesini güçlendirecek. Düşmanların her yönden entrika çevirdiği bu dönemde böyle güçlü bir ailenin Osman Bey'in yanında yer alması, devletin iç güvenliğini ve siyasi bütünlüğünü korumak açısından hayati önem taşıyor. Yeni karakterin hangi olaylara nasıl etki edeceği ise büyük bir merak konusu. Düşman cephesinde büyüyen entrikalar ve kaos fragman sadece Osman Bey ve müttefiklerinin gücünü göstermiyor. Aynı zamanda düşman cephesindeki entrikaların büyüdüğünü, iç karışıklıkların arttığını da vurguluyor. Özellikle Moğol ordusunun saldırı hazırlıkları, Claudius'un isyanı ve içerideki casusluk faaliyetleri Osman Bey'i çok yönlü bir savaşın içine sürüklüyor. Bu çok yönlü tehditlere rağmen izleyiciler Osman Bey'in geçmişte olduğu gibi bu kez de zeka, sabır ve inançla tüm planları bozacağına inanıyor. Düşman planları ne kadar karmaşık olursa olsun Osman Bey'in liderliği, sadık alplerinin cesareti ve halkın desteği sayesinde bu karanlık günler geride bırakılabilir. Yeni bölüm bu yönüyle izleyiciye sadece savaş heyecanı değil, aynı zamanda sadakat, ihanet ve strateji temalarını da güçlü biçimde sunacak. Seyircileri bekleyen büyük soru işaretleri fragmandan sonra akıllarda kalan birçok soru var. İzleyiciler bu bölümde özellikle şu başlıkların cevabını arayacak. Osman Bey'in iki cepheli saldırı planı başarıya ulaşacak mı? Turgut Bey kabileye döndükten sonra nasıl bir liderlik rolü üstlenecek?
Koca Bey'in ailesi Osman Bey'in siyasi ve askeri misyonunda ne gibi katkılar sunacak? Moğolların yeni planları nelerdir ve Osman buna nasıl karşılık verecek? İçerideki casuslar ve entrikacılar Osman'ın dengesini bozabilecek mi? Bu sorular bölümün yalnızca aksiyon açısından değil, senaryo derinliği açısından da doyurucu olacağını gösteriyor. Her sahne izleyicinin gözünü ekrana kilitleyecek kadar heyecan verici. Sonuç, Kuruluş Osman'da aksiyon, duygu ve strateji zirve yapıyor. Sonuç olarak Kuruluş Osman'ın yüz doksan birinci bölümü fragmanıyla bir kez daha beklentileri fazlasıyla yükseltti. Turgut Bey'in dönüşü, Moğollara karşı uygulanacak iki yönlü saldırı planı, Şamil Alp'in cesareti ve Koca Bey'in ailesinin katılımı bu bölümde devletin düşmanlara karşı nasıl yenilmez hale geldiğini gözler önüne serecek. Bölüm yalnızca aksiyon değil, aynı zamanda duygu, strateji, sadakat ve ihanetin iç içe geçtiği bir dizi deneyim sunacak. Kuruluş Osman dizisinin tarihi dokusunu seven izleyiciler için bu bölüm unutulmaz olacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarız bu detaylı analiz hoşunuza gitmiştir. Siz de fragmanda dikkatinizi çeken sahneleri ve beklentilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin fikirleriniz bizim analizimizi tamamlıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.